Dikkat ettiniz mi? Bu aralar başörtülü kamalistler sayıları bayağı bir arttı. Neymiş efendim? Laiklik aslında Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği bir şeymiş. Neymiş efendim? Atatürk onlara seçme ve seçilme hakkını vermiş. Neymiş efendim? Aslında Peygamber Efendimiz'de Medine bildirgesi varmış. Bilmem neymiş de şuymuş da buymuş da aslında o da bunlara farklılık tanıyormuş da özgürlük tanıyormuş da sallıyor da sallıyor. Bunu yaparken de Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle bunu anlatıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'deki ayetin iniş sebebini, yani nüzul sebebini sebebi çarpıtarak bunları söylüyor. <laughs> Bunu yapan bir de başörtü dediğimiz bir kadın ya. Demek ki başörtüsü İsmet Özel'in dediği gibi bir ayrıcalıktır ve herkes takmamalı.
Hür ve namuslu kadınlar başını örter. Yani cariyelerin başlarını örtmeleri doğru değildir. Eğer hür değilse, birinin cariyesi ise o insan, o kadın başını örtmez.
Yani buradan bu kuralın ne anlama geldiğini.
Baş, başını örtmek kadınlara verilmiş bir imtiyazdır, hak değildir. Sadece üstün nitelikli kadınlar başını örtebilir. Bana sorsanız, bana benim yetkim olsa bazı kadınların başlarının örtmelerini yasaklarım. Çünkü sizin baş örtmeye hakkınız yok derim. Siz namuslu ve hür kadınlar değilsiniz.
Şimdi öncelikle şuraya bir gelelim. Seçme ve seçilme hakkı. Yüksek Seçim Kurulu bin dokuz yüz ellide kuruldu. Bırakın başörtülü kadınlara, doğru düz insanlara bile seçme ve seçilme hakkı yoktu bu ülkede. Herkesin belirlediği, yani C H P'nin belirlediği listedeki insanlar sadece seçiliyordu. Onun dışında kimse seçilemiyordu. İlk defa bu memlekete özgürlük, seçme ve seçilme bin dokuz yüz elli yılında, bunu öncelikle bir söyleyelim. İkinci olarak Efendimizin bahsettiği o Medine bildirgesinde kimse kimsenin dinine karışmıyor. Yahudiler de bir güvence eman altında. Ama bu zaten Müslümanlığın, İslam'ın şiarı. Yani laiklikle bir alakası yok ki bunun. Yani Müslümanlıkta evet dinde zorlama yoktur diye bir olay var değil mi? Heh, şimdi o dinde zorlama yoktur olayı başkasını zorla Müslüman yapamazsın anlamında. Güzel kardeşim benim. Dinde zorlama olmasa cehennem ayetlerini Allah niye koydu? Dinde zorlama vardır. Hem de öyle bir vardır ki eğer yapmazsan Allah seni cehennem azabıyla cezalandıracağını söylüyor. Zekatını vermezsen, orucunu tutmazsan, namazını kılmazsan cezalandırılacağını söylüyor. İyiliği emredip kötülükten men etmezsen cezalandırılacağını söylüyor sana Allah. Benim güzel laik kardeşim, kardeşim demeyelim de vatandaş diyelim. Laik vatandaş, başörtülü laik vatandaş. Sen Allah bilir laikliğin din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması olarak tanımlayan aptallardan biri olduğunu düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla videoda da öylesin. Laiklik, laiküs kelimesinden gelir. Hristiyanlar da ruhbanlarla diğerlerini, yani normal Hristiyanları ayırmak için kullanılan bir kavramdır. Ama daha da kökenine girdiğin zaman Yahudilikte olduğunu görürsün. Yani laikliğin şu anki senin anladığın anlamda din ve devlet işleriyle ayrılmasıyla aslında bir alakası yoktur. Fatih Sultan Mehmet'e gelip bizi laiklikten koruyun diyen Hristiyanları sen bilmediğin için Adından atman kolay. Sen aynı zamanda bin dokuz yüz doksanlı yıl, doksan dokuz yılında Merve Kavakçı'nın meclisten atıldığında bilmediğin için o zamanlar portakal ağacında bir tohum olduğundan bilmemen de normal. Merve Kavakçı'nın seçilmiş birinin sırf başörtüsü takıyor diye, hani diyordunuz ya seçme ve seçilme hakkını bana verdi Mustafa Kemal diye. Sırf başörtüsü takıyor diye bu memlekette meclisten alkışlarla Bülent Ecevit tarafından bu kadına haddini bildirin
Burası devlete meydan okunacak yer değildir. Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
denerek atıldığında bildiğin halde söylemeyen kevaşelerden birisin. Sözün özü, sizin devriniz bitti. Bizim sembollerimizi kullanarak, bizim kavramlarımızı kullanarak, dini alet ederek, bak bunu hep siz bize söylüyordunuz. Dini bir alet etmeyin, siyasete alet etmeyin. Dini siyasete alet etmeyin, şerefsizlik yapın.